Yıkımın sorumlusu kim mi? Kim değil, kimler ve hangi kurumlar demek en doğrusu. Ki kimler olduğunu biliyoruz. Ama kurumlar ölçeğinde asrın felaketi beynimize vura vura ihmaller ve keyfiyeti acı bilançosunu bize hatırlattı. O kurumların başını çeken de belediyeler. Ne iş yaptıkları, hangi işlerle meşgul olduklarını öğrenmiş olduk felaket sayesinde. Evet, afete, felakete, yıkıma yardım ve yataklık eden tek kurum oldukları gün yüzüne çıktı. Niye mi? İmarı veren de, inşaatın projesini onaylayan da, yapı ruhsatı veren de, kat mülkiyeti dahil tüm bu iş ve işlemler yerel yönetimlerin birimlerinden geçiyor. Kaldı ki burada yapılan tadilat bile ve dönüştürülen yerin işletme ruhsatını dahi veren, sorgulayan, olumlu ve olumsuz yanıt beyanda bulunan belediyelerdir. Başka da bir kurum değil. Hal buyken felakete her yönüyle yardım ve yataklık suçu işleme noktasında yerel yönetimler sisteminin ivedilikle mercek altına alınması lazım. Denir ya, A'dan Z'ye gözden ve elden geçirilmesinin tam da zamanı. Çünkü belediyelerin kendilerine has ürettikleri bürokrasi ve bürokratik işleyiş çok yönlü bir şekilde vesayet sahibi olmuş. Ne eşit, demokratik bir temsiliyet ve ne de adil çözümler üretme mekanizmasının doğru bir istikamette işlem görmesi. Tamamen kendi ekseninde sıfırlayarak atıl hale getirdiğini gördük. Ki en son iki deprem bunu bize acı bir gerçekle hatırlatıp ağır bir bedel ödetti. Onun için kimsenin kızmasına, gocunmasına, kendine özgü saf yaratma gayretine girmesin. Eğer ki Diyarbakır'ın tesisler bölgesinde enkaza dönen koca bina bugün bile kaçak görülüyorsa ne yapı ruhsatı, ne inşaat ruhsatı, ne de kat mülkiyeti ve ne de herhangi bir yapı olarak kayıtlarda yer almıyorsa, tarla olarak görünüyorsa ve bu tarlanın üstündeki yapıların tümüne belediyeler ticari işletmeler adıyla ruhsatlar verebilecek kadar bürokrasiyi sıfırlamışsa demek ki söz bitmiştir. Yıkılan dokuz katlı binanın dört katı belediye kayıtlarında gözükmeyip kaçak görünüyorsa ve diğer galerya iş merkezindeki market mi, spor salonu mu, buralarla alakalı savcılıkların ön raporlarında binanın statik yapısıyla oynandığı yönünde bilgiler yer alıyorsa ve buralarla alakalı belediyelerin vermiş olduğu işletme ruhsatları varsa, kolonsuz, kirişsiz, yığma binaların inşaatına izin verilmişse, demek ki sadece ve sadece yıkılan konutlardan, yapılardan, iş merkezlerinden müteahhitleri suçlayıp onları günah keçisi olarak yargılayıp tutuklamak adaleti tesis etmediği gibi adil de değildir. Dosyaları da böylesi bir işlemle kimse kapatamaz, kapatmamalı.
İlk gün ifade ettim. Diyarbakır'da yaşamını yitiren dört yüz yedi kişinin ölümünden bir iki kişi sorumlu değil. Olmaması da gerekir. Yıkılan binaların tarihçesine bakıyorum, bin dokuz yüz doksanlara dayanıyor. O zaman bu işin adli ve idari tahkikatı o günlerden bugünlere seri bir şekilde yapılmalı ki. Çünkü vebal büyük. Belediyelerin yasaları, demokratik temsiliyeti, çözüm üreten mekanizmayı devre dışı bırakan bürokratik oligarşisinin hesap veren bir noktada neşter alması gerekir. Eğer ki ülke ve bölge olarak deprem bölgesiysek, ki bilim adamları bunu ifade ediyor, o zaman kentlerde ciddi bir yapı denetimi seferberliği başlatmalı. doksanlardaki esen çok yönlü terörizm rüzgarının yarattığı göçle gecekondulaşan Diyarbakır'ın varoş bölgeleri kentsel dönüşüm ve sosyal devlet ilkesiyle yeniden inşa edilmesi lazım ki felaketlere yeni canlar kurban vermeyelim. Sorumluluk ve merhamet. Sorumluluk hiç kuşkusuz ki verilen görevi liyakatiyle yerine getirmek. Yani verilen görev veya emaneti sadakatli şekilde sahiplenmek. Merhametse vicdani ve insani duygunun şefkatle buluşup yardımlaşmadır. Asrın felaketinde bu yönde çok hadiseler, anlar ve kareler yaşadık. Ama hafızalardan silinmeyecek bir an vardı. Gaziantep'te bir hastanede deprem esnasında görevli hemşirelerin ortaya koyduğu sorumluluk ve merhamet abidesi hareketleri değil ayakta alkışlamak, saygıyla önlerinde eğilmek gerekir. Siz ne güzel insanlarsınız. Deprem oluyor, ayaklarının altında yer gidip geliyor. Yaşanan sarsıntı ve yokla insanlar ne yapacağını bilemez halde. Nereye koşacak, nereye sığınacak, telaşı, korku ve endişesi içerisinde bocalarken onlar büyük bir insani özveriyle sorumluluklarını yerine getirmenin gayreti içerisindeler. Önce bebeklerin bulunduğu odaya koşuyorlar ve ilk iş küvezlerdeki bebekleri koruma altına alıp sarsıntıda zarar görmemelerini sağlamaya çalışıyorlar. Hayatlarını hiçe sayarak düşünmeden prematüre ve hasta bebeklere bir şey olmasın diye direnç gösteriyorlar. Küvezleri kucaklıyorlar ki devrilmesin. İşte bu fedakarlığın sembolü, merhametin simgesi, görev sorumluluğunun abidesi hemşirelerimiz insani vasıfta birer abide. Birileri insan hayatı üzerinden ticari rant devşirerek menfaat teminine çalışıyor. Birileri de sorumluluklarının bilinciyle kendi hayatlarını riske edip insan yaşatmanın çabası içerisinde. G S M şirketleri ah ki ah dedirttiler. Deprem felaketinde en acil, en hayati önem taşıyan sudan, hatta soluduğumuz havadan daha kıymetli olduğunu bildiğimiz mobil iletişim servisleri maalesef dibe vurdu. Enkaz altında kaldılar diyebilirim. Depremin ilk anından itibaren sistemleri çöktü, iletişim devre dışı kaldı. Öyle inanıyorum ki sistemler çökmemiş olsaydı enkaz altında kalan çok insanımıza ulaşıp onları sağ salim bulundukları yerden çıkarabilirdik. Ama yok, çünkü altyapı denilen mekanizmaları meğer ki makyajdan öte değilmiş. Tıpkı depremde yıkılan sözde lüks binalar gibi.
Kapı gibi muhalefet mi? Evet ya, nerede bu devlet? Yok daha neler. Yahu devleti ne yapacaksın? İşte karşında kapı gibi muhalefet var, yetmez mi? Baksanıza onların sayesinde ülke ve millet tek yürek oldu. Ya onlar olmasaydı tamamen felakete boğulup gitmiş olurduk. Sizinkisi de kıymet bilmezliktir. Günün sözü, virane ettiğin bir evin kapısını çalıp içeri giremezsin. Görüş ve önerileriniz için bizlere ulaşabilirsiniz. Ömer Büyüktimur et hotmail nokta com, WhatsApp sıfır beş yüz otuz iki iki yüz seksen altı yetmiş üç yetmiş, Twitter et uzay haber bir.